Ben Mazlum. Ben Mazlum. Benim adım Mazlum, soyadım Kaçıran. Ve ben bu mahallede oturuyorum. Ve ben hiç yalan söylemem. Mesela ben geçen elmayı aldım. Kafama koyduktan sonra kafamı sıktım. Elmayla kafama sıktım. Evet. Hiç yalan söylemem ben. Ve Faruk'u hiç sevmem. Faruk çok kötü biri. Ne diyor lan? Ne diyor lan? Ya sana demedim ya. Ya sana demedim ya. Git artık ya. Git ya. Git. Git. Git buradan ya. Git. Artık git. Oh ya, sonunda gitti bu. Benim en sevdiğim oyun bu elimdeki sopayı fırlatmam. Bu elimdeki sopa bumerang gibi. Bumerang nedir? Bumerangtır ama o bumerangtır. Bu bumerang. Ben buldum bunu. Bu kırmızı sopa atınca gider. Atmayınca gitmez. Ve mesela bu mahallede şuradan gelenin kafasına atabiliriz. Ama atmayacağız. Çünkü bu mahallede kafasına atarsak beni döverler. Beni zaten mahallede sevmiyorlar. Kazağım çok kötüymüş. Bence kazağım çok iyi. Bakın kahverengi, üçgen rengi var ve ben çok komik bir karakterim. Mesela size bir espri yapacağım. Soğuk espri yapacağım. Buzdolabı. Bakın soğuk espri. Buzdolabı soğuk ya. Soğuk espri. Gördünüz mü? Ha ha ha, çok komik. Git ya, senin esprini sıçacağım. Ya Mazlum abi. Nereye çıktın balkona ya? Sus ya. Adımız aynı zaten. Mazlum mazlum. Sus ya. Sus artık.